Unutmam.
Kalkma kuzum yat. Yat Hamiyet yat.
Sonra?
Sonra ben Ece'yi kadının kucağında görünce bir atılayım dedim ama işte atılamadan kafama bir şeyle vurdu.
Bununla.
Zaten ondan sonrasında hatırlamıyorum. Sinem Hanımlar gelince ayıktım.
Bu aşağıda gördüğünüz kadın mı? Rengin.
Ah, doğrudur.
O tabii komiserim, kim olacak başka? Ali Bey'in eski sevgilisi.
Sinem ne diyorsun ya?
Sinem kızım.
Ne baba ne? Ali Bey'in eski manyak sevgilisi evimi geldi, dağıttı, kızımı aldı götürdü. Toz kondurmayacak mıyım?
Siz Rengin'i tanıyor musunuz?
Ben tanımıyorum. Ali Bey'e sorun.
Ali Bey, biraz konuşalım mı? Bahçeye çıkalım isterseniz.
İçerideler mi? Ali, Ali ben gerçekten çok Sinem içeride mi?
Biliyorum Arzu, biliyorum.
Bu kadını en son o olay günü mü gördünüz?
Evet başkomiserim. Ve kadının evinin adresini bilirken neden burada vakit kaybediyoruz anlamıyorum.
Canım ne olur üzülme artık, ne olursun bir tanem, bak bulacağız.
Bırak ağlasın Arzu, rahatlasın kızcağız. Az şey mi yaşıyor?
Niye benim kızım Arzu? Niye başkasının günahını benim kızım çekiyor? Niye?
Kuzum ne olursun bak, kimsenin günahı değil bu. Hem kim nereden bilecekti ki böyle bir şeyi?
Ali bilecekti Ali, o sorumsuz adam.
Canımın içi. Benim hemen Hamiyet'i hastaneye götürmem lazım. İlk pansumanını yapmışsın ama darbesi tehlikeli bir yerde, bir filmini falan çekeyim, olur mu?
Tamam olur.
Sana da bir tane sakinleştirici yapmamı ister misin?
Ece'yi bulana kadar ben gözümü kırpmam.
Bulacağız. Ha arkadaşlar şunu çekersek gelin. Ay çok yavaş, çok yavaş lütfen.
Dede.
Hacım.
Niye bizim parmak izlerimizi alıyorlar?
Evden aldıkları parmak izleri arasından bizimkileri eleyecekler. Yabancı iz varsa onun peşine düşecekler Memo Hoca.
Yazık kadıncağızı ne hale getirmişler.
Allah cezalarını versin.
Hamiyet abla iyileşecek mi anne?
İnşallah kızım, inşallah. Ay, Hamiyet! Hamiyet kızım iyi misin?
Ece'yi kaçırdı Esma Hanım. Ben hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey. Aldı getirdi çocuğu.
Ne gelir senin elinden yavrum, ağlama yavrum.
Arzu, Hamiyet nasıl?
Mehmet amcacığım hastaneye gidiyoruz. Tetkiklerine bir bakalım, bakacağız sonrasında, tamam mı?
Maho sen de git oğlum.
Başüstüne abi.
Ay Allah'ım, Allah.
Torunum bir manyağın elinde. Siz daha şu evden dışarı çıkamadınız. Maşallah yani ha. Tamam mı? Beceriksiz şeyler ya.
Anne ne yapacağız anne? Ya kızıma zarar verirse? Ya bir şey yaparsa?
İyi şeyler düşün kızım. Kötü şeyler getirme aklına. Hiçbir şey olmayacak Ece'miz.
Yavrum, madem kadın manyaktı niye önleminizi almadınız ha? O manyağın sizin hayatınızda işi ne ha?
Anne ben nereden bileyim Allah Allah.
Sana demiyorum ki zaten evladım. O manyağı getirip hayatımıza sokana diyorum. O sorumsuz Ali'ye söylüyorum ben bunları.
Mehmetcan, bana içeriden bir bardak su getirir misin yavrum? Hadi koş, koş yavrum benim. Nur, ikide bir çocuğun yanında babasını suçlama yani ha?
Kimi suçlayayım babacığım? Acaba ben kimi suçlayayım? Ha? Adamın sorumsuzluğuna bak, vurdum duymazlığına bak. Sinir oluyorum, vallahi sinir oluyorum yani.
Nasıl oluyor bu iş Ali? Ha Bülent, elini kolunu sallaya sallaya nasıl gelir? Nasıl girer eve? Ne eder, nasıl eder? Elin manyağı gelir, torunumu nasıl kaçırır? Eşkıya şehre mi yendi?
Ali, Selçuk Başkomiserle konuştum. O bahsettiğin kadının evinden başlamaya karar verdi.
Rengini nihayet.
Siz önden gidip yolu gösterin bize. Arkadaşlar hadi gidiyoruz.
Ali ben de geliyorum. Mehmetcan'a göz kulak olun, tamam mı?
Ece'yi getirin bana baba.
Bülent buralar sana emanet.
Hiç mi aklına gelmedi Ali? Ya insanın hiç mi aklına gelmez? Bilmiyor musun bu kadının bu kadar manyak olduğunu? Nasıl aklına gelmiyor? Nasıl düşünemiyorsun ya? Cevap ver bana. Susma, cevap ver. Sen cevap vermedikçe, sen sustukça ben deliriyorum. Cevap ver ne olur ya.
Ne diyeyim Sinem, bulaştırmamak için her şeyi yaptım.
Ne yaptın mesela, bana bir söyler misin? Ne yaptın? Gerçekten bilmek istiyorum.
Sinem her gün karşılaştığım biri değil ki. On yıldır görmüyordum kadını. Gördüğüm zaman da döndüm arkamı gittim. Ne yapsaydım?
Ne demek ne yapsaydım ya? Sen nasıl söyleyebilirsin ne yapsaydım diye? Biliyorsun bu kadının bu kadar manyak olduğunu. Kadın gelmiş evimize kadar dayanmış. Köpeğimizi öldürmeye kalkmış. Ha, bütün bunlar oluyor ama bu kadının yarın öbür gün gelip çocuğuma zarar verebileceğini ben düşünemiyorum yani. Öyle mi? Sen bu ailenin babası, reisi değil misin? Sen düşüneceksin bunu. Ben mi düşüneceğim?
Sinem ne alakası var evin erkeği olmakla? Ayrıca nereden bilecektim elin manyağının gelip çocuğumu kaçıracağını? Ne yapacaktım? Silah kuşanıp kapıda nöbet mi bekleyecektim?
Bileceksin. Bileceksin, sen bileceksin bunu. Ben mi bileceğim? Sen sardın bu kadını başımıza.
Ben sarmadım.
Sen sardın.
Hayır ben sarmadım. Ne alakası var ya? Yoldan geçen selamını almadığım adam da gelip çocuğumu kaçırsa benim suçum mu?
Aynı şey değil bak, saptırma. Aynı şey değil. O senin suçun değil ama bu senin suçun. Sen sardın bu kadını başımıza. Kadın yeniden karşına çıkmış senin. Onun yüzünden karakolluk olmuşsun. Ama düşünemiyorsun, öyle mi?
Yeter be yeter!
Ne yeter? Ne yeter? Benim çocuğumu kaçırmış Allah'ın gerizekalısı manyağı. Nereye yeter ya? Nereye yeter? Ya...
Sakin, sakin olun. Unutmayın, içeride çocuk olabilir. Dikkatli oluyoruz.
Ali, bundan sonrası onların işi.
Polis! Etrafın sarıldı. Aç kapıyı polis! Çekil, çekil, çekil. Hadi, hadi, hadi çabuk olun, çabuk.
Yaramaz küçük ağa kalbimizi.